Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Yeni kanal, yeni video. Bu sefer Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Yıllardır 5-6 sene aralıksız oynadığım bir oyun. Kısmet bugüneymiş videosunu yapmak. İkinci kanalımızda dop dolu geliyoruz. Bugün bu hesabımızı tanıtacağız. Ve klasikte iki tane ordu yapmışım. Onlarla bir savaş yaparız. Şöyle klanımı, destelerimi, hesabımı, her şeyimi göstereceğim bu videoda. Tabii ki videoya başlamadan önce arkadaşlar, daha bu kanalımız yeni. Bu videomuzu gören herkesten ricam kanalımıza bir abone olursa çok sevinirim. Dedikten sonra şöyle hesabımızı gösteriyoruz arkadaşlar. Klanımız var 10. seviye, ismi Düşler Sahnesi. Kardeşlerimle beraber koyduğum bir klandı. İsmini de beraber bulmuştuk. Fakat onlar oyunu bıraktı. 14. belediye binası arkadaşlar. Ordumuz bu şekilde. Hero'larımız gayet iyi. 54 seviye Barbar Kral. Kraliçemiz 56. Büyük koruyucumuz 47. Yeni gelen kraliyet şampiyonu 22. Burada hayvanlarımız da yine birisi 10 seviye, diğerleri 5, 5, 6, hiç fena değil. Burada büyülerimiz max çoğu. Ordularımız yine iyi. Hava saldırısı için balon, ejder, elektro ejderimiz full. Yerden atıcı tercih ediyordum. Atıcımız full seviye. Yine burada lav tası son seviye. Buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar ben fazla yani en üst seviye olan Elmas Ligi'nde durmak istemiyorum. Çünkü saldırılar kısıtlı. Ben bilerek biraz kupa düşürüyorum. Yoksa benim için basit. Ben hemen çıkarım elmasa. Kupam şu anda 4500 Kupam şu anda 4591. Evet arkadaşlar, dile kolay 314 seviyeyiz arkadaşlar. Yani bir elmas yüklemeden bu hesabı geliştirmişim. Evet, köyümüz de bu şekilde. Şöyle yakınlaştırayım, uzaklaştırayım. Bilgisayardan da nasıl bir saldırı yapacağım? <laughs> Hiç bilgisayardan oyun oynamadım. Sadece videoyu buradan çekmek istedim. Daha kaliteli olsun diye. Klanımızı şöyle göstermek istiyorum hemen. Evet arkadaşlar, klanımız 10. seviye. Bu şekilde kupalar falan biraz düşük. Çünkü bayağı da aktif değildik. Klan lideri benim arkadaşlar. Bu kardeşimin hesabı. Bu da kardeşim. Bu arkadaşım. Bak şu hesap benim arkadaşlar. Bu hesapları bulmam lazım arkadaşlar. Bu hesap benim. Saydan olan, bu Serkan olan benim. Göleli olan hesap benim arkadaşlar. Şu Serkan yazan hesap benim. Bunlar hepsi benim arkadaşlar. Bunlar da yine küçük köy değil arkadaşlar. Bayağı büyük. Hatta size buradan bir tanesini göstereyim. Yani gördüğünüz gibi hiç küçük köylerde değil. 12. belediye binası var. Yani bu köyleri de tekrardan toparlayacağız. Yeniden aktif şekilde bu oyunlarımızı oynayacağız. Videolarını çekeceğiz. Dedikten sonra şöyle bir hemen şu gemimizi atlayalım. Karşıya gelelim. Küçük köyümüz de bu şekilde arkadaşlar. Hemen hemen her şey max. Belediye binamız max. Ordularımız max. Şöyle göstereyim. Ordularımız da max arkadaşlar.
Bir tane savaş burada yapalım. Bir tane savaş da karşıda yapalım dilerseniz. Ordum da bu şekilde arkadaşlar. Yani PK ile savaş makinesiyle genelde belediye binası köyün merkezini alıyorum. Bu orduları da okçular vesaire de temizlikte kullanıyorum. Şöyle hemen bir savaş yapalım. Burada değişme şansımız da yok zaten. Bakalım şurada nereden saldırabiliriz, ne yapabiliriz? Tabii ki belediye binasına yakın olan bölgeden girişimi yapacağım. Çünkü iki yıldız yapmak önemli. Burada zafer elde etmek için. Şöyle hemen bunları atacağım. Temizlik için ilk başta şöyle ordumuz dağılmasın diye okçuları böyle bir serpiştirelim. Peşine de şöyle cadımızı atalım. Tabii ki toplarımızı da şöyle atalım abi. Bunun özelliğine de basalım savaş makinemizin. Evet. İstediğim gibi gitmedim arkadaşlar. Maalesef köy binasına uzak yerden daldılar PK'lar ve savaş makinemiz. Ama sıkıntı yok. Rahat iki yıldız yapabileceğimiz, yüksek hasar verebileceğimiz bir köy. Bakalım fullleyebilecek miyiz? İkinci yıldızımızı aldık. Hayır hayır. Savaş makinemiz çok erken öldü. Savaş makinemiz ayvayı yedi arkadaşlar. Ya nasıl öldün orada? Bombaya mı denk geldi? Neye denk geldi? Bir anda öldü ya. Basamadım bile özelliğine. Bir kere basabildim. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. %80'lik bir hasar oluşturduk. Sıkıntı yok. Tamam tamam. Sabredeceğiz arkadaşlar. Buradaki son hasarı alana kadar bekleyeceğiz. Savaşlar böyle kazanılır. Azimle, pes etmeden. Yık oğlum onu da, yık onu da. Sen yıkarsın onu. Helal be. %84. Zannedersem rakip bu kadar hasar verememiştir bana. Köyüm sağlam dediğim anda zaten verememiş. %66'lık bir hasar verebilmiş. Evet arkadaşlar, burası da bu şekilde. Şöyle hemen geçelim. Bir de asıl köyümüze bir saldırı yapalım. Ordum bu şekilde arkadaşlar. 9 tane elektro ejderha, 6 tane balon. Bunları güçlendirmek ve hızlandırmak için de öfke büyüsü, hız büyüsü kullanıyorum. Ana bina ve bazı önemli ağır silahları durdurmak için de 2 tane dondurma büyüsü kullanıyorum. Bu da arkadaşlar sıkıştığımızda köy binasını yıkmak. Ondan sonra gayet güzel kullanışlı. Kuşatma makinesi olarak bunu tercih ediyorum. Bunun ismi neydi ya? Her neyse boş ver ismini. Başlayalım. Şöyle ganimeti yüksek olan bir köye saldırmak istiyorum. Bu köyün ganimeti düşük. En az 300 olması lazım. Zaten Titan Ligi'ndeyiz. Yani yüksek. Titan Ligi'nde olduğumuz için zaten galibiyet ödülümüz de yüksek olacaktır. Evet. Bu gayet saldırılabilir bir köye benziyor arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda güzel, güzel, güzel. Güzel arkadaşlar. Bu köyü beğendim. Bu köye saldırımızı yapabiliriz. İlk başta şöyle Hemen şöyle okçu kraliçemizi burada atalım. Burayı temizlemek için buraya atalım. Barbar Kralı da buradan atalım. Peşine de şöyle savaş makinemizi atalım. Özelliklerine basmak istiyorum. Gerçi otomatik de basılıyor ama ben erkenden basarak onların daha fazla, daha yüksek canla daha yüksek hasar vermesini sağlıyorum. Evet. Buralarda ufak bir temizlik yaptık. Barbar Kral da buraları bir alsın. Neden arkadaşlar? Çünkü elektro ejderhalar buralarla uğraşmasın. Direkt köy merkezine alsın. Ya fullleyebileceğimiz bir köy değil. 2 yıldız yaparsak ne ala. Çünkü güçlü bir köy. Zaten 14. belediye binası var. Gayet sağlam bir köy. Ben şuradan hemen bir tane elektroyu bırakarak orayı temizlemesini sağlıyorum. Bir tane de burada bırakıyorum. Asıl bölge burası olacak saldırı için. Hayır, top vurma, top vurma, havan topu vurma. O çok sıkıntılı arkadaşlar. Neyse. Sallıyorum arkadaşlar. Artık saldırımızı gerçekleştirmenin vaktidir diye düşünüyorum. Şöyle hemen buraya bir hız büyüsü. Ya PC'den oynayamıyorum arkadaşlar. Yani telefondan iki parmak ne güzel saldırı yapıyorduk. PC'de istediğim gibi saldırı yapamıyorum. Evet, buraya öfkelerimizi attıktan sonra şuraya bir dondurma. Buradaki cehennem kulesine de bir dondurma. Köy merkezini alabilecek miyiz? Arkadaşlar maalesef köy binasına yetişemedik. Evet, bazı yerlerde hata yaptık. Yani yüksek hasar vereceğiz köy binasına da. Hayır, onu bile veremedik. Evet, neyse, ilk videomuz çok iyi olmadı arkadaşlar. Çok başarılı bir saldırı yapamadık. Neyse, yine %54'lük bir yıldız aldık. En azından burada yani bu köye çok saçma saldırdım. Ganimet de alamadım fazla. Neyse arkadaşlar, bu <laughs> şekilde olsun. Burada üst taraftan değil de alt taraftan saldırsam çok daha yüksek ganimet elde ederdim. Evet arkadaşlar, ilk elin günahı olmaz. İstediğimiz gibi saldırı olmadı ama saldırı yapmaktı. Unuttuğum bir şey var mı diye şöyle bir bakıyorum. Evet arkadaşlar, 3 tane inşaat için boşta, farkındayım ama ganimetim yok. Biraz daha yoğun oynayıp ganimet kasıp hepsini aktif hale getireceğim. Bir de köy binamın gerçekten 14. seviye belediye binasına göre duvarlarım biraz zayıf. Arkadaşlar yani ganimet kasma zamanım olmadığı için, oyunu çok aktif bir şekilde oynamadığım için ganimet fazla kasamadım. Duvarları da kısa sürede yükselteceğim arkadaşlar. Böylelikle videomuzun sonuna geldik. Clash of Clans videolarımızın devamı için videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Ve son olarak klanımıza da gelmek isterseniz bekleriz arkadaşlar. Klanımızı yeniden canlandıracağız. Şöyle klan etiketimiz burada yazıyor. İstek atın, ben kabul ederim dedikten sonra videomuzu kapatıyoruz. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.